on yaşındaki dördüncü sınıf öğrencisi İdil Köseoğlu okula gitmek için her sabah yedide uyanıyor. Fakat İdil aydınlık bir güne değil, karanlığa gözünü açıyor.
Gece gibi hissediyorum. Saat bir gibi. Hiç sevmiyorum. Çünkü okulda uyukluyorum.
İdil'in karanlıkta kalkmasının nedeni Türkiye'de iki bin on altıdan beri kalıcı yaz saati uygulanması.
Çıkmıyor zaten çocuk uyku modundan. Ee, karanlığın vermiş olduğu etkiyle çocuk hala gece zannedip uyukluyor ister istemez.
Evleri okula çok yakın. Ancak annesi İdil'i karanlıkta okula yalnız göndermiyor.
Dikkat et. Her gün beraber geliyoruz. E, çok karanlık, korkar tek başına. Hani ben bile korkuyorum yani.
Şu anda saat sekiz yirmi beş geçiyor. Çocuklar birinci dersi bitirmeye yaklaşmışken gün henüz yeni aydınlandı. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik uzmanları da bu durumun çocukları olumsuz etkilediğini düşünüyor.
Vücut gün ışığına ihtiyaç duyuyor ve o gün ışığını aldığında çok daha motive, çok daha hazır bir şekilde güne uyanıyor aslında. İlk saatlerin biraz daha çocuklar için dikkatin dağınık olup, e, maalesef ki henüz tam olarak vücut uyanmadığı için, e, çok da derse katılamadıkları şeklinde geçebiliyor ve okula da isteksiz gidecektir.
Enerji Bakanlığı uygulamayı hem dokuz milyar lira enerji tasarrufu sağlandığı hem de kaygı, stres ve depresyon gibi olumsuzlukların daha az yaşanacağı gerekçesiyle savunuyor. Bu iddiasını da İstanbul Teknik Üniversitesi'nce hazırlanan bir rapora dayandırıyor. Ancak raporun ayrıntıları kamuoyuyla paylaşılmıyor.
Bu saat dilimi bizim nüfusumuzun yaşadığı coğrafyanın saat dilimi değil. Dolayısıyla bizim optimum çözüm için coğrafyamızın ağırlığını yaşadığı bölgeye göre ayarlamamız lazım. Ya da iki saat dilimine geçmemiz lazım.
Gün ışığından daha fazla yararlanarak tasarruf yapılabileceği tezi, aydınlatma maliyetlerinin enerji tüketiminde geri planda kalmasıyla tüm dünyada geçerliliğini yitiriyor. Saati belirlerken öncelik ekonomik ve sosyal faktörler oluyor. Türkiye'de tasarruf tartışmalarında altı yıl geride kalırken Selvi Köseoğlu'nun da önceliği kızı.
Ya benim için hiçbir şey çocuğumun sağlığından daha önemli değil. Uyku kalitesinden önemli değil. En azından eğitim hayatından daha önemli değil.
Oğulcan Bakiler, V O A Türkçe, İzmir.